Bir topluluğun ahını alma. Hangi birine helallaşacaksın? Serdar'ın ahını aldın, parasını ödemedin. Gidersin Serdar'a dersin ya Serdar, ben yaptırdım arabayı, kaçtım gittim veyahut da yarın geleceğim dedim, gelmedin. Esnaflarda çok olur değil mi Serdar? 3 ay sonra gelir, 5 ay sonra gelir. Kimisi hiç gelmez değil mi? Kapıdan uğrundan uğramaz. İyi. Sonra gidersin Serdar'la helallaşırsın. Dersin ki ya Serdar ben 2 yıl önce sana geldim, iş yaptırdım, parasını ödeyemedim, ödemedim. Ya al bu parayı, hakkını helal olsun. İyi, helal olsun. Toplulukla nasıl helallaşacaksın? Hadi gel bu toplulukla helallaş şimdi. Nasıl helallaşacaksın? Hiç gördünüz mü buraya gelip ben Bursa'da 89'dan beri sohbet ediyorum. Hiç topluluğa zulmeden bir kimse gelip de arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben size zulmettim, haksızlık yaptım diyeni gördünüz mü? Ben 86'dan beri sohbet ediyorum. Ben 86'dan beri hiç görmedim. Ben diyorum ki bu toplulukla helallaşmadan ölmeyin. Neden? Ya bu topluluk Allah'ı zikrediyor. Senden para isteyen yok, pul isteyen yok, makam isteyen yok, mevki isteyen yok, senden bir şey isteyen yok. Bunlar fisebilillah Allah için toplanmışlar, Allah'ı zikredip dağılıyorlar. Hani hadisi kutsi'de diyor, birbirleriyle akraba olmadıkları halde, birbirlerinden menfaatleri olmadıkları halde, onlar birbirlerini severler, toplandıklarında da Allah'ı zikrederler. Hiçbir gölgenin bulunmadığı mahşer yerinde Allah'ın gölgesinde onlar gölgelenecektir. Müjde bu. Müjde bu. Ben neden diyorum içimize para girmesin, pul girmesin, menfaat girmesin? Bu müjdeye nail olmak için. Diyorum sakın ha, birbirinizden menfaatlenmeye kalkmayın. Sakın. Birbirinize bir iş yaptırdıysanız ücretini ödeyin. Sakın sufiliği menfaate çevirmeyin. Adem'den itibaren Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar hiçbir peygamber din anlatmaktan, din tebliğ etmekten geçinmemiştir. Dinden geçinenler ne yazık ki, ne yazık ki Allah'ın lanetine uğrarlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ağzından şu var. Ayetle sabit bu da. Ben sizden ücret istemiyorum ancak diyor benim ehlime iyi davranın. Yani ehli beyte.
Sizden diyor bir ücret istemiyorum. Size din tebliğ ettiğimden dolayı. Ancak diyor benim ehli beytimi sevin, ehli beytime iyi davranın. Dediği halde, ayetle sabit olduğu halde bu ümmet Hazreti Hüseyin Efendimiz'i şehit etti. Evet. Şimdi o zaman araya menfaat koyma. Ben oraya giderim evlenirim, ben oraya giderim iş bulurum, ben oraya giderim geçinirim, ben oraya gittiğimde herkes gelir benden alışveriş eder. Ben oraya gittiğimde şu olurum, ben buraya gittiğimde bu olurum. Sil kardeş aklından bunları. Sil, kalbini bozma, içini bozma. Kirletme kendini. Buraya fisebilillah, Allah'ı sevdiğin için, Resulünü sevdiğin için, buradaki kardeşleri sevdiğin için gel, toplan, zikrullah yap, bak işine. Gözünü mahşerde Allah'ın gölgesine dik. Rabbim cümlemizi onlardan eylesin.